Dur, buradan bakalım. Nereden bakalım? Channels. Turkish. Harbiden bir milyon. Bak tam makara yapacaktım sana. Diyecektim ki ulan bir milyon değilsindir sen. bir milyon tam cuk. Tamam arkadaşlar, takipten çıkın şimdi. Bir dokuz yüz doksan... Ya o bu şakayı bana yapanı hatırlıyor musunuz? Mertler hatırlar. Bu şakayı bana ilk yapan ve ortalığın amına koyan birileri vardı. Ya bak direkt Kemal F yazdılar. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Karınca çiftliğimde hayatımda ilk defa Trend bire girmişim. Yumurta kesimi. Ha dün mü yaptı lan? Benim bu dediğim dört beş sene önce amına koyayım. Nasıl? Siz dünden bahsediyorsunuz. Ben beş sene önceden bahsediyorum. <laughs> Ya Noobstar yok. House of Gamers'daydık. Hog'daydık. Açtılar, dediler ki işte arkadaşlar böyle böyle trend bile olmuş. Buna bir sürü dislike atsanıza yorum espri yaptılar orada. Ulan ne toksik bir kitledir. Bam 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 nasıl eksi atıyorlar biliyor musun? O zamanlarda gözüküyor dislike. Ha Mert'e de yaptılar dün. <laughs> Yok lan onu. O şakasıdır. Bu arada bunu yapanlar genelde geri takip eder. Şş, globalde de iki yüz yedisin ha. Kardeşim. Ne yapmış millet bakayım? Ya ulan elli saat ne ya? Yıllarca şurada seksen seksen beşi gören adamız elli saati görünce hala kabullenemiyorum ya. elli saat. Aylık ortalama elli saat yayın yapıyorum. Düşünebiliyor musun? Olsun abi, sağlık önemli ya. <laughs> Sağlık öyle öyle. Arkadaşlar bak hemen yaşlandın diyor. Bunu... Oğlum sakatım sakat. Yaşlılıkla ne ilgisi var bunun? Sakatım, götümden acı çıkıyor acı. İşi gücü geyik ya. Yaşlılık yaşlılık. Bir arkadaşımız yazmış geçen gün Climb oyunundan sonra, demiş ki altına. Instagram yorumu galiba. Yalnız şaka maka adamla dalga geçiyorsunuz ama kırk yaşına yakın otuz beş yaşındaki adamın refleksleri bu kadar iyiyse biz o yaşlara geldiğimizde ne yarrağa oturacağız acaba demiş. Dedim seni ben yerim. Seni ben yerim. İşte sen aklı başında olgun. E, gerçekten <laughs> arkasında ünlem varmış. <laughs> Sen dedim aklı başında olgun aslan gibi çocuksun. Gerçekçi, doğrucu, dürüst, müthiş bir adamsın dedim ya. Özelden iki gündür sohbet ediyoruz abicim. Mis gibi. Altındaki yorumlar mı? Anla kanka, artık kankim o benim ya. yirmi yedi yaşında işte ama otuz beş, o otuz beş sanıyorum. Neyse.
elli saat. Ama harbiden... Oha elli saate! Lan sizi seviyorum lan şerefsizler. bir otuz altı ne lan? Demek ki bunu eskisi gibi yapsam... Size bir şey söyleyeyim mi? Pandemi Eightborn döneminde şu Hours Watch var ya, izlenen saat. Bu dört milyon, dört buçuk milyonları buluyordu bende. dört buçuk milyon. Ve yine ayda yaptığım saat, yani yayın saati seksen seksen beş iken dört buçuk oluyordu. Bak bu elli saatte bir buçuk mükemmel bir şey. Canınızı yerim diye o yüzden söyledim. Ama benim gözüm burada ne dört <laughs> milyonları gördü biliyor musun? Bu çok değerli. Şu tablo çok değerli yani. Teşekkür ederim. Mert ne yapmış bugün? Oo, o da iyi ha. Millet ne kaç saat yapıyor? elli, yüz yirmi, seksen altı, seksen dokuz, altmış dokuz, altmış iki. Leo? <laughs> Leo'nun bel üç sene sonra falan bak ilik gibi olur. Böyle <laughs> ilik gibi ilik. Oğlum ayda iki yüz elli saat nedir Johnny? Hadi bak anlarım yüz yirmileri, yüz onları, yüzleri yapanlar var da <laughs> iki yüz elli harbi iddialıymış yani. Ya benim maksimum yaptığım yayın saati aylık doksanı hiç geçmemiştir. Bir ara yüz saat yaptım iki ay üst üste, o da çok eskiden. Yine R P vardı. Oğlum tanımadığım bir sürü adam var ya. Onlara bir git uğramak lazım mesela. Hiç tanımıyorum çoğunu. Atadoğan. Chips ya, geçen gün bir klip yolladılar bana. Ne Elraenn karizması diyor. Karizma benim diyor. Arkadan kompresör gibi bir şey çıkartıyor. Pıs, kafasını sıkıyor. <laughs> Çok komik adam ya. E benim. Ay ay. Neyse. Mert'cim tekrar hayırlı uğurlu olsun. Nice bir milyonlara.